Tekrardan hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bölümle karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben soracaksınız, ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber e, mutasyonu megatherium yavrusu alacağız. E, şöyle gösterebilirim. Bu megatherium'un benim erkek dostlarım. iki yüz on dört level ve üçe iki mutasyonu var. Yani çok iyi. E, yanında bir tane daha dişim var. E, ben bu dişiyi kasacaktım aslında. Ama sonra da yorumdan bir tanesini gördüm. E, dişiyi kasma. E, erkeği en yükseğe çıkart ve dişiyi hiç kasmazsan yavru daha iyi çıkar dedi. Ben de o arkadaşımızın yorumunu bugün deneyebileceğim. Bunda da üçe iki mutasyon var. Ee, bunun davranış kısmından çiftleşmesini açıyorum. Bununki açık mı? Bununki açık değil. Bununki de davranış kısmından çiftleşmesini açıyorum. İkisinde de üçe iki mutasyon var. Yani çıkacak yavru çok iyi olabilir. Çok yüksek ihtimali var. Ee, bir önceki bölümde sizlerle beraber Maewing evcilleştirmiştik. Normalde oyunda yok. Ben komut ile spamladım. Şimdiden de haberiniz olsun. Ee, Maewing'lerde galiba dostlarım cinsiyet yok. N A yazıyor yani galiba karışık. Ve oksijen olayı da yok. Gördüğünüz gibi dayanıklılık altında sadece yemek var. E, video dışında ben az çok kullanımını öğrenirim demiştim. Öğrendim. Sağ e, tarafta gördüğünüz gibi zıplama tuşu var. Buna biraz bastığınızda biraz güç alıyor ve atladığınızda şöyle daha yüksek atlıyor. Bu sayede biraz daha uzun süre uçabiliyor. Bunu biraz e, uzatabilirsiniz. Tabii yüksek yerlere falan çıkarsınız. Daha yüksek uçarsınız ama ben öyle yapamayacağım için e, şu an yüksek bir yere çıkmayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi çok kısa süreçlerde gidebilirsiniz. E, kullanması bence çok güzel. Yani e, kullanılır mı kullanılır. Tabii öncelikle onun için de spamlamanız lazım. Konsol kodunuz yoksa, yani konsol komut yoksa maalesef bunu evcilleştiremezsiniz. Ee, bu arada kendisinin içinde galiba altıya kadar da bebek bakabiliyor. Ee, ya altı ya da dört olması lazım, tam emin değilim. Birazdan çıkacak yavruyu sizlerle beraber zaten oraya bırakırız. Ee, şuralardan ben biraz et alayım. Bakalım, tamam, bunlar işime yarayacak. Ee, ve bir önceki bölümlerde hatta bayağı üstüne galiba geçti. Burada benim tek Rex'im vardı. Ben zaten tek Rex sevdim, her seferinde sizlere söylemiştim. Ee, gerçekten bence oyundaki en iyi canlılardan bir tanesi. Rex zaten kendi kendine çok iyi bir canlıyken tek Rex benim en sevdiğim dinozorlardan bir tanesi olabilir. Ee, bildiğiniz üzere dostlarım, e, benim burada dört beşe yakın mutasyonsuz yavrum vardı. Ben onların ikisini öldürdüm, ikisi kaldı. Muhtemelen bunları da öldürürüm. Şurada gördüğünüz dörtlü ise ikisi kasılmış, ikisi kasılmamış. Hepsinde de mutasyon var. Ben çok iyi mutasyon yapıp e, boss'a öyle gitmeyi planlıyorum. Microraptor'um da burada kalmış. Dediğim gibi çok iyi bir mutasyon yapıp boss'a öyle gitmek istiyordum. Normalde sadece dinozorlarımı kasıp boss'a gidecektim. Ondan sonrasında vazgeçtim. E, o yüzden e, bayağı hepsini çok iyi bir mutasyona çıkarmadan en azından böcek boss'una gitmeyi düşünmüyorum. Rex'lerle gidebilirim ama. Ama Rex'lere çok level kasmam lazım. Çünkü bazıları çok kasılmışken bazıları da hiç kasılmamış. Siz galiba çiftleşmeyi bittiniz, gebele geçtiniz değil mi? Aynen. Gebele kaç dakika diyorsun? üç buçuk dakika diyorsun. E, dostlarım şöyle göstereyim. Bu gördüğünüz, e, şu an adı tam okuyamayacağım. Şöyle zıpkını aldığınızda herhangi bir canlı Spinosundan galiba Giga'ya kadar hepsini yakalıyor ama Giga'dan pek emin değilim. Kısacası Bola'nın bir büyüğü bayağı neredeyse bütün canlıları yakalıyor.
Bunu oyun içerisinde yok. Bir ara yorumlardan gördüm. Burada söylemek istiyorum. Bu komutlarda yok. Bunu almak istiyorsanız ancak komutla alırsınız. Normal oyunun kendi yani şu kısmında yok. Almak isterseniz mecburiyetten bunu spamlayacaksın. Ee, galiba bütün dinozorlar alabiliyor ama Giga'dan emin değilim. Giga gibi büyük dinozorlardan emin değilim. Ama Spino'ya, Rex gibi canları alanı gördüm. Bu alanın büyüğü dediğim gibi. Ve zıpkına da atıldığı için gerçekten alanı büyük bu arada. Yani buradan çok rahat bir şekilde try'a kadar atabilirim. Ee, ama bu olayı normalde o kadar atamazsınız. İnsan gücü olduğu için. Ee, dediğim gibi yani gerçekten iyi. Mesela gördüğünüz gibi cinsiyette N A yazıyor. Galiba Maewing'lerde gerçekten cinsiyet yok. Tam olarak da emin değilim. Yani Maewing'in çok fazla evcilleştirme videosunu izlemedim. Ee, nasıl evcilleştireceğimi biliyordum. Kendisi zaten meyve yiyen bir canlı dostlarım. İçinde zaten meyvesi de var. Malzeme toplama konusunda galiba lif iyi topluyordu. Senin durumun ne? Kaç dakikan kaldı? iki dakikan kaldı. Şöyle Maewing'in hatta hmm, olayını gösterelim bakalım. Bir şeyler toplayabiliyor musun? Lif topluyor. Ama yani sadece lif topluyor galiba. Yani lif toplamak yani bunu da lif toplamak yerine ben terziyi tercih ederdim. Terzi aynı zamanda da odun topluyor ve ağırlığı da çok daha yüksek. Bence terzi bayağı iyi. Şöyle terzimi de göstereyim. Ben yüz elli level tutmuştum. Onun da zaten evcilleştirmesi kanalda var. Terzi evcilleştirdiğim video da kanalda var. Şurada benim ulu kurt sürüm de var. Ee, sürü lideri benim ilk evcilleştirdiğim ulu kurtumdu. Ama bunu daha yüksek level evcilleştirdiğim için şu an daha yüksek level olan bu oluyor. En yüksek levelli sürü lideri oluyor dostlarım. Yani sürü lideri en yüksek level oluyor. Bu çok iyi lifli odun topluyor bu arada. Saman da az bir şey topluyor. Megatherium'lar da bu arada iyi malzeme topluyormuş. Lif, saman gibi şeylere onu fark ettim. Megatherium'da varsa lif ve saman toplayabilirsiniz. Senin durumun ne? Bir dakikan kaldı. Bu arada level de almış bu süreçte bir tane. Sağlığına vereyim. Sağlığı da fena almıyorlar aslında. Ben bunları çok yapıp boss'lara gitmeyi planladığım için şu an çok şey yapmıyorum. Bu ölecek muhtemelen. E, muhtemelen yani öldüreceğim. Çünkü mutasyonu yok. Ne bir stat mutasyonu ne de normal mutasyonu var. Üstelik bir de kasamadım da zamanda. O yüzden zaten düşük levelliler. Muhtemelen bu ikisi ölür. Ama burada gördüğünüz beyaza kaçanların hepsi mutasyonlu. Zaten mutasyon keşke biraz daha güzel çıksaydı ama e, sadece böyle çıktı. Yani beyaz çıktı. Bir otuz saniyesi kaldı. Burada benim şu an e, yanlış bilmiyorsam beş tane dişim bir tane erkeğim var. Yani buradan aynı anda üretim merkezinden beş tane yavru alabiliyorum. Tabii hepsi geldiği zaman da hepsi bayağı uzun sürüyor. Senin durumun ne? Bakalım sana biraz ağırlık basalım. Aa, bunun içinde hiçbir şey kalmamış. Ben bunu unutmuşum. Senin yemek olayın bir dakika. Şu an bu çok önemli. Sana yetişebilecek miyiz? O zaman önce bunu sahipleneyim. Ondan sonra doyadığın içine birazcık yemek atarım. Sen doğurduğun anca sana bir bineyim.
Hocam şunu bir sahiplenelim. Kaç level geldi? yüz kırk level geldi. Normalde aynı geldi. Bakalım statlarına. O beşe beş. Nesin sen? O dişisin. Bu bayağı iyi. Ben bunu babasıyla çiftleştirip çok yüksek mutasyonlar alacağım. Ee, beşe beş benim için şu an çok iyi. Bayağı iyi. Belki en iyi mutasyonum budur. Ee, annesi üçe iki idi. Bunun diğer dişlerimi muhtemelen boss'a götüreceğim artık dostlarım. Onları kullanmayacağım. Sadece yavrular bu ikisinden devam edeceğim. Çünkü diğerlerinde maksimum birebir mutasyon var. O kadar iyi mutasyon yok yani. Şimdi senin içine biraz daha et atayım da bir dakika, Microraptor'dan gitme, senin içine gireceğim. Ha. Ee, senin içine şöyle biraz daha et atayım da sen ölme. Şimdilik de bir dur yapacağım. Mayawink'te biraz et şey vardır herhalde, meyve. Ee, Doya'danın içine atayım da ölmesin. Şunu ver. Şunu da ver. Güzel. Ee, son zamanlarda uçma olayı yaparsam ya Karba ile giderim ya da Maewing ile. Ee, arada da işime yararsa Rhino ile giderim. Ee, Ptera ve Argentavis gibi canlar artık muhtemelen kullanmam. Şimdi sen şuradan davranış takip et beni bakalım. Genelde yavruları doğurduğumda her zaman bu kenara doğru getiriyorum. Takip edebiliyor musun? Edebiliyorsun. Ben buna ilgi falan da vereceğim. Bundan sonra yavrulara bundan devam edeceğim. Gördüğünüz gibi dostlarım üçe iki idi, üçe iki idi, beşe beş oldu. Yani gayet iyi bir yavru çıktı ortaya. Bunu bayağı iyi kullanabiliriz. Bunu babasıyla çiftleştirdiğim zaman tabii ki de çıkan mutasyon bir o kadar daha iyi olacak. Sen omuzdan inmeye ne meraklısın ya. İçine biraz da et atıyorum tabii bu süreçte ölmemesi için. Ee, anasının yeniden bir dakika. Senin yeniden çiftleşme olayın ne kadar var? yedi saat. Biraz az değil mi ya? İşte mesela bu durumda çok sıkıntı çiftleşme olayları. Ee, bir tek dişi olarak o zaman bunu kullanacağım. Diğerlerinin çiftleşme süresinin gelip gelmemesi çok önemli değil artık. Onlardan almayacağım çünkü düşük geliyor yine de gelen yavru. Ee, baba iyi olsa da anne kötü oluyor o zaman. İşte iyice et attım. Hatta seni Mayaving'in oraya götüreceğim. Ee, bir S S alacağım birazdan video bittikten sonra. Ondan sonra onu Mayaving'in yanına koyarım. Çünkü video kapağını ondan alacağım. Sana bir dayanıklılık basalım. Basamadım. yüz otuz level olmuş bu. Ben bunu seksen level mi ne öyle bir aralıkta tuttum. Şurada benim bayağı e, dinozorum var dostlarım. Tayla, Ulayı, Sabertooth, Baryonyx. Burada Yutyrannus'larım var. Ben bu Yutyrannus'umu hatta boss'a götüreceğim de. Sen bugün bir, bir daha inersen kavga çıkacak. Bu birazdan bir tane daha level alacak. Neredeyse şeye ulaşmış yani. Ben şunlarla gideceğim boss'a. Şu dörtlünün yanına dişleri falan da alacağım. Ama eğer çok daha iyi bir mutasyon yakalarsam, mesela baktım mutasyon çok iyi ilerliyor, boss'a gitmem. Ama çok da isterseniz boss'a biraz daha erken gidebilirim. Yani şu an e, Megatherium'larla boss'a gitmek gibi derdim yok. Yani gitmek için zaten hazırlık yapıyorum ama çok acele getirmemeyi düşünüyorum. Zaten bu ikisi muhtemelen öldüreceğim video dışında. İkisi de, biri yüz yetmiş üç, diğeri yüz yetmiş iki level.
İlklerde megatherium tutması çok zordu ama artık bayağı bir yavrum olduğundan dolayı e, iyi olmayanları öldürüyorum. Bu zaten dişi. Bu benim çok işime yarayacak. İçine zaten yeteri hayat atmışım galiba. Ya, herhalde ölmezsin artık. O kadar da değil. Etleri var galiba zaten. Ee, her yere olabildiğince koymaya çalışıyorum. Bu hayvan yemliğinden. İçlerini de doldurmaya çalışıyorum. Burada da mesela bir tane var. Bunun içindeki et sayısı da gayet iyi. Gayet bol. Bir de şurada bir tane var. Genelde bana en yakın olan bitiyor. Çünkü genelde hep yavrular orada olduğundan yavrular çok yiyor. Ve gördüğünüz gibi bu da full dolu mesela. Baya bir çürümüş etim var da hiç kullanmıyorum artık. Narko çok yapamıyorum zaten, genelde çok fazla oluyor. O neyse dostlarım, o zaman bugünkü videoyu burada keselim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni gerçekten sevindirirsiniz. Çok iyi bir megatherium yaptık sizlerle beşe beş. Mutasyonu devam ettireceğim bu arada dostlarım. Çok iyi yerlere getireceğim sizlerle beraber. Ve her seferinde de videoyu alacağım ki daha iyi bilgilenebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni gerçekten sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.